%70'e varan indirimlerle herkese güvenli ve rahat bir alışveriş imkanı tanıyoruz.
Açık Hava İndirimli Alışveriş Festivali başladı. 50'den fazla 4 Ekim'e kadar devam edecek.
İstanbul Kongre Merkezi'nin terasında düzenlenen bu festival, koronavirüs salgını sürecinde AVM'lere gitmekten çekinenler için de büyük bir fırsat.
Yaşadığımız sıkıntılı bu günlerde bir insanlara bir hava almak, güzelce alışveriş yapmak imkanı sundular. Biz de gezerken böyle bir karşılaştık. Çok beğendik.
Ayrıca pandemi süreci içinde her türlü tedbir alınmış durumda.
Bu organizasyonu yaparken de ziyaretçilerimizin tüm mesafe, maske ve hijyen kurallarına uymasını sağlamak için de çok ciddi tedbirler aldık.
Festivale gelenlerin ilgisini çeken en önemli şeylerden birisi ise standlarda %70'e varan indirimler oldu.
Çok keyifli. Hem indirimler algılanıyor fiyatlardan dolaşırken fark ediyorsunuz. Yeme içme alanları da var. Vakit geçirmek için güzel şeyler var.